Çanakkale Zaferi, tarihin dönüm noktalarından biri. Azerbaycan'da Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümü kutlamalarına ilgi büyük. Yunus Emre Enstitüsü de yüzüncü yılında Savaştan Barış'a Çanakkale konulu Yerinde Tarih Projesi'yle yirmi beş Azerbaycanlı öğrenci ve öğretim görevlisini Çanakkale'ye götürüyor.
Bu proje şu anlamda önemli. Yunus Emre Enstitüsü'nün Çanakkale ile ilgili olarak ilk projesi. Bu proje ile birlikte e, Yunus Emre Enstitüsü Bakü Türk Kültür Merkezi olarak da e, Nisan ayından itibaren e, yıl boyunca fotoğraf sergileri, e, bunun yanı sıra konferanslar, e, film gösterimleri, belgesel gösterimleri gerçekleştirerek e, Çanakkale'nin yüzüncü yılını anacağız.
Bakü Büyükelçisi Alper Coşkun da Çanakkale Zaferi'nin birleştirici ruhuna vurgu yaptı.
O dönemdeki savaşa, sıkıntılara ve potansiyel nefret hislerine rağmen Türkiye'mizin yine Anadolu'nun kültürüne uygun olacak şekilde o savaştan çıkarmayı başardığı mesaj. O da dostluk mesajı. Bu önemli mesajı konu teşkil eden Çanakkale'yi de içerecek şekilde Türkiye'ye böylesine bir ziyaret yapılması çok hoş bir etkinlik.
Azerbaycanlı öğrenciler de tarihin en önemli savaşlarından birinin yaşandığı yerleri görecek olmanın heyecanını taşıyor.
Türkiye tarihini öğrenmem için çok güzel bir şans bence. Ee, Türkiye'nin zengin tarihini. O yüzden umarım e, güzel anılarla döneceğim oradan.
Çok heyecanlıyız. Yani gideceğimiz günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Türkiye tarihi için de bizim tarihimiz için de Çanakkale çok büyük bir e, yer tutuyor.
Bu projeyle e, Çanakkale'ye gittiğimizde Çanakkale Zaferi'nin e, yüz yıllığında e, o yeri canlı görebilmek e, bence her bir Türk'ün e, yani isteğidir. E, ben de e, bu projeye katılmakla ve Çanakkale'ye e, gitmekle e, bu yeri canlı görebilmek benim için şeref olacaktır.
yirmi beş kişilik heyet on iki yirmi iki Mart tarihleri arasında Çanakkale, Edirne ve İstanbul'u uzman tarihçiler eşliğinde gezme imkanı bulacak.